Bir zamanlar, yemyeşil tarlalar ve rengarenk çiçeklerle dolu bir köyde Nazlı adında bir kız yaşardı. Nazlı, diğer çocuklardan farklıydı. Doğayı çok sever, çiçeklerle konuştuğunu söylerdi. Köy halkı onun bu sözlerini biraz tuhaf bulur, kimse ona inanmazdı. Nazlı, her sabah erkenden kalkar, köyün dışındaki büyük çayırlığa gider ve çiçeklerle vakit geçirirdi. Çiçeklerin büyüdükçe fısıldadığını hissederdi. Mor menekşeler nazikçe selam verir, papatyalar kıkırdar gibi hafif bir ses çıkarır, gelincikler ise rüzgarla dans ederek onu selamlarlardı. Nazlı'nın en sevdiği çiçek, parlak sarı yapraklarıyla her zaman güneşe bakan bir ayçiçeğiydi. Ona güneş gözlü adını vermişti. Bir yaz, köyde beklenmedik bir kuraklık başladı. Günlerce, haftalarca yağmur yağmadı. Tarlalar kurudu, çiçekler solmaya başladı, hayvanlar susuzluktan yorgun düştü. Köy halkı ne yapacaklarını bilemiyordu. Nazlı, bir sabah çayırlığa gittiğinde çiçeklerin yapraklarının sarardığını ve boyunlarını eğdiğini gördü. Üzgünce güneş gözlüye yaklaşıp, "Ne yapabilirim? Size nasıl yardım edebilirim?" diye sordu. Güneş gözlü hafifçe sallandı ve Nazlı, çiçeğin ince bir sesle fısıldadığını duydu. Toprağın altını dinle. Susuzluğun cevabı orada. Nazlı heyecanla köye koştu ve çiçeklerin konuştuğunu, köyün yakınlarında bir su kaynağı olabileceğini söyledi. Köy halkı önce Nazlı'ya inanmadı. Fakat Nazlı'nın babası, kızına güvendi ve birkaç komşusuyla birlikte toprağı kazmaya başladılar. Günler süren çabanın ardından toprak altından bir su kaynağı fışkırdı. Köy halkı büyük bir mutlulukla suyu tarlalarına, hayvanlarına ve kurumuş çiçeklere götürdü. Çiçekler tekrar canlandı, papatyalar kıkırdamaya, gelincikler dans etmeye başladı. Köy yeniden hayat buldu. O günden sonra kimse Nazlı'nın çiçeklerle konuştuğuna şüpheyle bakmadı. Çiçeklerin fısıltısını dinlemenin sadece Nazlı'ya değil, tüm köye bir armağan olduğunu anladılar. Ve Nazlı her sabah güneş gözlüye gidip teşekkür etti. Seninle konuşmayı asla bırakmayacağım.